Teşekkür ederim hocam. Tavşan kanı mı?
Tavşan mavşan idare et işte.
Değil mi? Büyük, çok önemli bir tasarım bu takı.
Seni, seni hiç tanımasam, senin nerede biliyor musun?
Onu sevmedim, onu tutmadım.
Umumiyetle geceleri son derece lüks lokallere çıkan, yaşı elli olup, tamam mı, fiziğini korumuş, bilekliği ve bordo renk ceketiyle yetmiş yetmiş beş yaşındaki kadınlara jigololuk hizmeti vermeye
Safiye'nin kocası gibi mi? Ya hocam ya.
Oynar mısın?
Ben peruka peruğa ihtiyacım yok. Bir. İkincisi şunu söyleyeyim.
Bir dakika dur.
Peruğa ihtiyacım yok.
Ya sana
I found my love in Portofino.
Portofi. Bu Portofino niye çalıyor?
Portofilon nerede olduğunu bilir misiniz?
Ertem eski aşkını
Evet.
Biliyorum hocam. Genova ile Monaco arasında, Monte Carlo arasında.
hatırladı. Ertem eski aşkını hatırladı. Ey Gülşen Stüdyoyu bas.
Utanmıyor musunuz?
Neyden hocam?
E, orayı çekmeyin, burayı, burayı mı çekin diyeyim ben size şimdi?
Hocam anlat.
Her kim ki dünya vatandaşı Göte ile resim çekecek, Göte'nin altına yerleşmek.
İki hafta önce.
Beyler, şeyini sadece Hamza Hoca'ya mı kalkıyor?
God please help me, I need a wife.
Ya Rasim ya. Ya Rasim hocam.
Yani karı istire. Onu söylüyor.
Kartal ne yapmış Kartal?
Kartal bebek katilidir diyorlar. Ben de...
Ama o da umuma açık yerde kendine abla filan diyemez. Bu kadar basit. Ne ablası kardeşim? Ne ablası? Ne ablası kardeşim?
Hocam Kerimcan kız mı? Adamdır ha?
Din, bir şey söyleyeyim. Dinçer köpekle zayıflıyormuş.
Ne?
Peki yiyerek mi?
Köpek mi? O adam yeşilli adam diyecek ki hanımefendi motorunuzun bu kadar büyük olduğunu hiç tahmin etmezdim diyecek. Konu, konu konuna geçiyoruz.
Ertem sen bu konuda uzmansın, her yerinden öpersin.
Dönelim.
Hocam.
Apo dayamadın mı sen yıllarca? Ya vücudu da
Oo.
Yani Allah'ım beni, ben ne günah işledim de bu delilerin arasına beni attın.
geçin.
Allah.
Sen kimi Ertem, Ertem, Ertem ben önce sen kimi niye tutacaksın?
Ey öğrencileri. Ben biliyorum, ben biliyorum. Bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü diye bir laf vardır. Soru.
Bravo Türkçe.
Hocam bak.
Sinan, başlamayın yine sıvamaya.
Hocam doğru, haklısın ya. Ne, hocam.
Emre mi?
Ya şimdi hocam.
Peki.
Seni severim ederim.
Yapmayın.
Yapma sıvayı mavayı. Ne kadar sıvacı varsa anasını şimdi
Hayda.
Ya işte yavaş yavaş.
yani ben motor çok severim.
Neye? Ne?
Vallahi mi?
Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir daha söyle.
Motor çok severim. Evet.
Hayda motor.
Ya beyler yavşattınız ha.
Evet motor çok severim abi.
Yenge, yenge, yenge duymasın.
Kalkıp gideceğim ha. Lan! Kendine gel.